YouTube selam. Bugün çok güzel bir içeriğimiz var arkadaşlar. Bot lane'de A D C olarak Ezreal oynayacağız. Girdiğimiz ürün dizinin detayları zaten şu an ekranlarınızdadır. Ben saldırıya devam tercih ediyorum arkadaşlar. İnanılmaz damage'ler çıkartıyorsunuz. Sizlere de denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Maça başlamadan önce içerikleri beğeniyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Haydi bakalım artık çok da beklemeden maçımıza başlayalım. Hızlıca iki olup agresif olmak istiyoruz arkadaşlar. Biraz da yalandan çıtırdan dürtelim şöyle. Derken Blitz dikkat et kanka. Tamam tamam tamam. Çek kanka. Olsun olsun, canı sağ olsun be dostum. Oy, oynarız orayı. At Ignite'ı. Şuna bir etkinlik çakalım. Blitz. Blitz. E kanka şimdi atmasan da olur artık.
Bana paspasla adam öldürttünüz.
Adamın on canı kaldı. Adam kill almaya Ignite atıyordu ya. Canın sağ olsun kanka. Tamam, güzel güzel. Çok güzel başladık. Çok güzel başladık. Benim bitkinlik Blitz'im Ignite'e gitti ama olsun. Hemen hızlıca itelim. Reset alır mıyız? Emin değilim. Şunu kaçırmayalım. Şu kanon kaçırma konusunda çok vukuatlıyım. O yüzden Q'la alacağım. Kendimi riske atmayacağım. Özellikle Twisted Fate videolarında gerçekten başarılı. Kanka çeker misin onu? Ay, evinden alıyordu. Neyse, Jinx'in refleksleri iyiymiş. Tamam. Kanka bir söyleyeyim, biz bunu oynarız ya. İş var mı yumruk? Bir hoplat şunu. Kanka hoplatacağım mı? Derken Leona.
E, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde?
Leona inanılmaz tilt olmuş arkadaşlar. Yani Blitz'e aşırı yükselmiş de. E, neyse Blitz. Base base kanka base. Hiç, hiç zorlamayalım. Double kill verip tüm aldığımız üstünlüğü vermenin hiç alemi yok arkadaşlar. Şimdi bu kadar üstünlüğü almışken arkadaşlar hiçbir şekilde nefes aldırmamamız lazım. Paso dürteceğiz, baskıyı hissettireceğiz. Hani ensenizdeyiz. Hiç taktik maktik yok. Bam bam bam. Çek kanka. Çek. Oğlum. Bak çekmeyeceksin zannettim. Yemin ediyorum geri yapıyordum. Neyse oynarız. Tamam öldü o, öldü o, öldü o. Tamam öldü o. Blitz biraz troll ya gerçekten. <laughs> Olsun, canı sağ olsun. Kanka onu çekersen yine oynarız. Ben şurayı hızlıca bir itmem lazım. Tamam tamam. Oy! Evinden aldı. Abo! Çok güzel sattım. Gerçekten yalan yok.
Şimdi az önceki satışımızı tamamen unutuyoruz. Öyle bir şey yok. Yaşanmadı. Kesinlikle kimse görmedi. Oy. Uza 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 uza. Tamam. Helal lan sana. Tamam, süper süper. Biraz daha içeri kadar çekebilmiş olsaydın onu da yemiştik de. Bizim Rengo geliyor. Bakalım bizim Rengo. Tamam. Abi Leon'a fokus atıyorsunuz da. Abi Leon'a fokus atıyorsunuz da. Yani hiç akıl kârı iş yapmıyoruz. Neyse, Nunu'nun üstüne shutdown varmış derken bana mı yükselecek? Yok, sen bas geri aslanım. Tamam canım benim. O kadar da değil. Yalnız Leona. Leona. iki, bir, hadi hadi. Ekmek. Bitkinlik var. Oynarız, oynarız, oynarız. Evet kardeşim. Evet. Evet. Oo, Jinx'te neler varmış ya. Arkadaşlar Jinx eline sağlık ama unlucky dostum. Gerçekten eline sağlık. Güzel. Güzel. Şimdi kule altı gömdük artık. Bundan sonra dürtmeye devam. Bizim Blitz çektiğimi de oynarız. Hiç sıkıntı yok. Sadece Nunu buraya kamplar mı diye bir çekincem var. Arkadan o büyük kar topunu getirirse derken o ekmek kokusu aldım. Ekmek var. Ekmek var kardeşim. Katarina. Malzahar bana doğru gelsene, yemlesene şunu. Tamam, tamam. Bunu da oynarız. Var mı bir şeyin? E yok ya. Neyse. Aa, bizim Blitz öldü. Tamam, bunlar bana da oynar ha. Leona aşırı agresif. Gel kanka. Ya bak kule altında sana bir çay içelim. Gel. Oy, onu da yedin sen sen on can, evet. Tamam. Jinx yalnız kanka E geldi an öldün. Aa.
Siktir. Affedersin.
Tamam Leona. <laughs> Bu da öldü. Kanka öyle. Ghost'u açtı. Lan çocuğun Ghost'una üzüldüm ya. Ghost'unu da açtı bak. Gerçekten üzüldüm şu an. Süper süper. Şu Drake'i de aldık mı gerçekten inanılmaz öne geçeceğiz. Ya şu an sekiz kill'im var. Ama durum on bir on bir. Takım gerçekten bende bir uyarı çanları çaldırmıyor değil, dürüst olayım. Hayır, bir de işin sıkıntı yanı şu arkadaşlar. Biz hyper carry değiliz o kadar yani. Çok snowball efektini sürdürmemiz lazım ki bu oyunu taşıyabilirim. Aksi halde Jinx'in bir tempoyu kazanması gerçekten bizim için çok kötü olur.
Hiç base atasım da yok. Çok para var ama yani can full, mana full. Yani burası zorlanır ya. Bir plate daha alınır. Oy süpersin kanka. Tamam tamam. Ay. Ay hala çıkamadım. Çok kötü oynadım orayı. Yani Leona'nın... Oy. Aa! Ulan Blitz. Kanka niyetin iyiydi de. Ah be. Blitz kanka bak gittiğimiz yol yol değil. Double kill de verdik adama. Bu kadar agresif olmasak mı be? Yapma gözünü seveyim derken of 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 of. Abi şuradan bari bir tanesini çıkarsaydım ya. Yalnız oyun çok sıkıntılı yerlere gidiyor. Yukarıda bir Trundle efekti var. Üstüne Nunu tehlikeyi fark etti. Bot lane'i kaplıyor. Zaten Leona'nın C C kombosundan hiç bahsetmeye gerek yok. Ay ay süper, Malzahar da öldü. Hakkımızda hayırlısı be. Gerçekten. Yalnız beni burada kıstıracak bunlar ya. Derken ya koca yürekli çocuk. Çocuk adam Blitz. Kanka çık ama oradan. Çık çık çık, zorlama çık. Rengar'a güvenmeyin, Rengar'a güvenmeyin. Bizimki panter değil, kedicik kedicik. Olan yine bizim çocuğa oldu ya. Malzahar ultin yok ama yani umarım Leon'a yatmazsın geri. Yok abi ben kendi işimi kendim göreceğim ya. Gel kız buraya. Hadi kaybol. Yani Nunu hop bay bay. Tamam tamam. Bitkinliği attık. Sıkıntı yok sıkıntı yok. E biri gelecek mi arkadaşlar? Malzahar ne yapıyorsun bitti kanka? Oy gözlerim kanadı. Tamam. Sakin oynuyoruz. Sakin sakin sakin. Aldık onu. Süper. Bunu da alırız. Hop. Kardeşim başını döndürürüz böyle ama. Süper süper. Snowball olmaya devam. Başka türlü bu oyunu kazanma şansımız yok bizim. Oyun yavaş yavaş mid'e yıkılmaya başladı şimdi dostlar. Biz de buradan bir şeyler çıkartırız ya. Yani damage'imiz çok tatlı şu an. Serilda'mız daha bitmedi. Derken Leona bak be kim geldi? Belalım. Yanlış anlaşılmasın, ben değil Blitz. Kanka öyle sağ sol sağ sol deniyorsun da yok yani. Cooldown'lar çok az be. Bak bak Nunu'ya bak, Nunu'ya bak. Sürpriz. <laughs> Güzel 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 güzel. Malzahar'a double kill kaldı. Süper. Hadi Malzahar toparla buradan dostum. Hadi dostum. Malzahar dikkat et kanka. Malzahar. Oy. Yalnız bir şey diyeyim mi? Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor. Çocuk fena şey oturdu. Bir şey oturdu işte neyse.
Biz buradan bir şey çıkartır mıyız? Katarina'nın damage'inden çok emin değilim. Bitkinliğim var da arkası varsa sıkıntı derken onu zaten burada. Kanka Katarina'yı zıplatırsan. Oy olsun. Oy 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 yok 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 yok. Hemen R'ye takıyoruz arkadaşlar. Hiç gerek yok. Tempoyu kaybetmemek lazım derken Leona'dan mükemmel bir atlayış. Evet Leona. Kanka hiçbir arkadaşın da yok. Ne yapacaksın? Teşekkürler istatistik için. Şuraya bir yoklama ultisi yok. Dedim belki bir ihtimal Nunu'ya çarpar da hesap vardı onu kapatırız diye de. Olsun olsun. Zaten kaç saniye? kırk üç saniye süper. Rengo. Gel kanka, başka bir şey yaramıyorsun gel. Şu Drake'i al bari. Orada Blitz'ten yine bir çıldırtıcı oyunlar. <laughs> Katarina da var. Ee, Rengo gelecek mi kanka? Tamam. Katarina'yı aldık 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 aldık. Hiç hiç sıkıntı yok. Ay Nunu ile kucak kucağıyız. Peki Rengar kanka o flash niye? <laughs> Neyse heyecan yaptı garibim. Arkadaşlar artık top lane'e bir müdahale etmemiz gerekiyordu. Çünkü bu Trundle gerçekten başımızın belası olacak. Şimdi Ornn güzel farmını yaptı ama yani bir gerçek var derken. Abi Trundle focus, Trundle focus, Trundle focus. Tamam, tamam. Blitz'i yaşatır mıyız? Kaç kanka? Kaçmıyor da ya, manyak anasını satayım. Rengo sen kanka nasıl bir ultiyle zıpladın öyle? Ya gerçekten e, benim kule altındaki o tuzağa oturma failimden daha kötü bir faildi. Bizim oğlan yine mahallede sataşmış birilerine. Bunlar da bunu sıkıştırmışlar, dövüyorlar. Rengar kesebilecek mi onu? Leona da salmadı ha. Harbiden salmadı derken. Beyler. Arkadaşlar bu oyunun gidişatı hiç iyi değil. Ya neyse çocuk yine double kill aldı da yani. Şu Jinx'i kimsenin kesemiyor oluşu gerçekten canım sıkıyor. Ya iş bize kaldı. Okey tamam. Şunu bir al kanka derken tutmadı, tamam. Şunu al kanka. Lan öldün zannettim lan.
Ya. Ya var ya, flash'ım da vardı. Ama kill için değmez dedim. Neyse. Neyse tamam. Oyun başında da biz on canlı hayatta kalmıştık. Ödeştik. Jinx ödeştik kardeş. Bunu kabullen şimdi. <laughs> Öyle dargınlık, kırgınlık olmasın aramızda. Derken ooo, toptan yarılmışız. Abi o Trundle harbiden başımızın belası olacak ya. Ha, Drake var, şu Drake'i alalım. Rengo nerede bizim kedicik? O, o gelene kadar ben yarı cana düşürürüm bunu ya. Hiç sıkıntı yok. Haydi haydi haydi. Aha geliyorlar. Rengo. Hah aferin. Tamam, Trundle Trundle Trundle. Süper süper süper. Beyler. E, lütfen biri Jinx'e fokus atsın. Abi kimsenin ultisi kalmadı mı? Niye herkes ultisini kullandı ya? Kız gel buraya. Bu sefer flash'ı harcarım. Ya var ya. Hay... Bir şeyimiz eriseydi Seril de tutacaktı ya. Of of. Tamam tamam okey. Az önce harcamamız gereken yerde harcamadık. Şimdi de saçma sapan harcadık. Beyler hadi midi açtık zaten. Gelin şurada bir baron fight'ımızı atalım. Baron alıp bitirmemiz lazım artık. Bu oyun çok uzamaması lazım. Salma onu. Salma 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 salma. Devam abi, devam abi. Abi kimse yok ki ya. Oo, yo, E'yi de attık.
Ben geldim, ben niye geldim? Sizlere helva getirdim.
Bitkinlik kullandık ama yani. Çok kötü yakalandım ya. Adam ensemden bir yapıştı. Öpmeden bırakmam diyor. Neyse. Harbiden ensemizden tuttu. Rengar. Kanka onu şu an tekliyor olman lazım Jinx'e. Oo, gözlerim şu an. Ee sonra? Beyler siz sarhoşsunuz. Bunun başka açıklaması yok. Çıkın geri bari, ölmeyin ya. Abo. Son item Hydra kasmaya karar verdim arkadaşlar. Öyle denemek istiyorum. Derken Blitz kanka sen ne yapıyorsun ya? Oğlum onlara öyle şaka yapılır mı? Birinin elinde sopa var, diğerinde kılıç var oğlum. Öyle şaka mı olur ya?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Blitz çok heyecanlandı. Gerçekten çok heyecanlandı. Ay ay ay. Bizim takım ne yapıyor?
Kanka siz niye bu adamı tekleyemiyorsunuz ya? Veya niye Jinx'e fokus atılmıyor? Çok enteresan. Bak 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 bak. Malzahar'ın attığı ultiye bak. Oğlum arkanda roket atan adam var. Ona niye sallamıyorsun? Bizim takımın mottosunu buldum arkadaşlar. Dosta korku, düşmana güven. Herkesin mantıklı oynuyor. Şu Katarina'yı yeriz ya. Gel kanka sen bir. Şu bitkinliği de al da benim başıma iş çıkarma. Zaten bak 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 yam yam jima, şeye bak, Jinx'e bak. Canım azalır diye bana ulti atıyordum. Rengo kime atlıyorsun dostum? Kime atlıyorsun? Canım arkadaşım. Mazhar şunu yakalasana be. Yakala indirelim şunu. Süper abi. Tamam süper süper. Beyler mid. Hadi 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 hadi. Hadi bitti oyun. Hadi bitti oyun. Oğlum gelsenize. Boş ver botu ya. Oy oy. Aha. Tamam kanka onu vursam ne olacak peki? Bana bahseder misin? Tek başına geliyorsun. Ha Jinx var. Alır mıyız be? Hadi. Tam inandığım anda yine o flash. Evet, Zurna'nın zırt dediği yere geldik arkadaşlar. Zort muydu, zırt mıydı, zırt muydu artık neyse. Kadimi de aldılar. Hakkımızda hayırlısı. Nunu sal beni kanka be. Oy. Jinx de fena vuruyor ha. Nunu'ya çarpar mı? Yok hadi be. Tüh. Hadi beyler, hadi beyler. Def yapacağız. Fight'a gerek yok. Fight'a gerek yok. Def sadece. Blitz, Blitz. Çekme onu kanka. Adamın <laughs> istediği zaten o. Tamam. Katarina fokus. Katarina W. Oy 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 oy. Rengar. Çok kötü fight. Çok kötü fight. Çok kötü fight. Orn girme kanka. Orn girme. Abi herkes oy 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 oy. Keşke base atsaydım. Neyse sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Bazen olmaz. Sizin de başınıza gelmiştir. İyi oynasanız da kaybedersiniz. En azından Ezreal'in saldırıya devam rünüyle neler yapabileceğini göstermeye çalıştık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizin de olsun.